Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının seksen altıncı yıl dönümünde İzmit ve Gebze'de düzenlediği iki muhteşem konserle yad etti. Konserlerde Büyük Önder'in sevdiği ve hayatında önemli yeri olan şarkı ve türküler seslendirildi. Oda Orkestrası'nın İzmit'teki konserinde ise şarkıların hikayeleri Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni Aydın Sigalı ve Şehir Tiyatroları oyuncusu Funda İlhan'ın anlatımıyla seyirciye aktarıldı. Duygusal anların yaşandığı her iki konser Büyük Önder'in sevgisini bir kez daha gönüllerde taçlandırdı.